Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi P U B G oynayacağız. Ben niye böyle havalandıysam. Ne oynayalım? Tabii ki dörde beş dört oynayacağız. Vazgeçilmezim. Abiniz hallediyor ya. Abiniz. Şaka yaptım tabii ki. dörde beş dört nedir be kardeş? iki vs iki oynayacağız. Çak çakacağım çaka. Çakacağım çakacağım çam çakacağım da çakacağım. Sikiyor moko. Çok uzun sürmeyecek. Abinizin maçı zaten bitiriyor maçı ya. Bir vuruşta on iki vuruş sayılıyor zaten. Hiç çok yapıyor abiniz. Zaten. Bu niye böyle yaptıysa iki dakika. Birader ne istiyorsun sen benden? Birazcık hastayım. Kusura bakmayın. Biraz hastalıktı. Ne ben niye kendimi paylaşıyorsam? Arkadaşlar bundan sonra kendimi paylaşmayacağım ben. İstemiyorum. Cümleden hepimize selam sayın seyirciler. Duyguları araba yok. Araba yok yok. Oğlum abiniz gidiyor lan, abiniz geri kaldı. Uçtuk ha. Şu herif buradaymış. Abi. Neyse, yayındayım şimdi. Evet. Arkadaşlar bu arada önce Suzuki'yi evde beni takip edin. P U B G'de oynayanlara size altmış ucu yollayacağım. Geçmiş olsun.
Herif yedi kafadan. Yedi o, yedi o herif kafadan yalnız. Pilav ne alaka mı? Pilav. Pilav ne alakaysa? Lan adama bak ya. Geldi bize vurdu, headshotladı ya. Bir adam hiç headshot yer mi ya? Adam ol. Yat yere birader. Yanlış kişiye bulaştı. İyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu, iyi vurdu. Geç, geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hayır indir Merve'ler. Gel lan buraya. Ha, sıfır kilometre bir araba alırım. Mahallede kızlara bir havam atarım. Sağ çek sol çek bir havam atarım. Ya, aa, aa, bu adamlar da var ya. İki eve bir atıyorlar ha. Tikiyo moko. Hayır indir Merve'ler zalim zalim. Geçmiş olsun. Hayır indir Merve Merve Merve. Mermeler zalim zalim. Lan! Ha, sıfır kilometre bir araba alırım mahallede kızlara bir havam atarım. Sağ çek sol çek bir havam atarım. Çakarım ha ben bunları güzel. Sat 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 para ritta rita rita. Of of, bu adam bize tek atamıyordu be. Aga be. Haydi be birader. Az arkadaşlar başından da söyledim. Suzuki'yi takip edin. Beni de takip edin. Bu Ang'ı da takip edin. Size altmış video yollayacağım. Bizde yalan yok. Bizde yalan yok abi. Bizde yalan yok. Of ya. Gökyüzünü tutamam. Yıldızları çalamam. Karanlık. Ne bu adam nereden çıktı? Dın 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 dın. Bak birader sen iyi kaşınıyorsun ha. Oo, bu adam var ya.
Birader beni vurdu. Vur ondan sonra sana hakkını bildireyim. Ah bak nanayı yersin böyle. Arkadaşlar az pardon. Adamlar çok sinir ediyor beni. Yapabileceğim bir şey değil. Ha mahallede kızlara bir havam atarım. Sağ çek sol çek. Giderim giderim gelirim giderim. Giderim gelirim gelirim ha giderim. Gelirim giderim gelirim. Zalim zalim zalim. Ne olacak benim halim? Zalim zalim. Lan yanlış yere bastım ya. Zalim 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 zalim. Ne olacak benim? Aşırı aksiyonlu bir oyun. Zaten. Nasıl tek atıyor lan tavayla? Arkadaşlar yüzde yüz hile var bu adam koda. Birader gel, korktun mu gel. Haddini bildireyim seni. Adam. Sağ olun sağ olun. Lan nasıl ya? Ya bir çık git birader ya. Sen şey yapma be. Kurtarıyor mu kurtarmıyor mu? Sen güzel, güzel. İstersen kurtarmıyor. Abiniz dediyse doğru çıkar be. Arkadaşlar eğer kazanırsak bu videoya bin like bekliyorum. bin like atın. Ay sana kurban olurum. Bu herifle mi beni bıraktın ya? Adam. Adamın gibisin be. Hoppa. Yat yere. Ay sana kurban olurum. Hiç bak.
Alıyor. Ya bu adam var ya, beni aşırı sinir ediyor. Oh. Hadi kurtar. Lan kurtar, vurma adamı ya. Lan hayır, kurtar birader. Ben seni vuruyor mu vurmuyor mu? Peki tek yapıyorsun sen. Kanka kurtarsana. Victory. Arkadaşlar, bu videoya ben kaç like bekliyorum biliyor musunuz? Bu videoya elli k like bekliyorum. elli k like. Eğer atmazsanız aşırı ayıp edersiniz. Allah'ını seviyorsanız zaten tek diyeceğim bu. Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Videoya helal olsun yazmayı unutmayın. Hep de birazcık hastayım. Geçmiş olsun yazmayı unutmayın. Hadi hadi cümleten selamlara. Hadi bay.